Oh, you touch my tra-la-la.
Ne zaferinde.
O ne lan
Ne sandın yara?
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle parkur haritamızın yeni bir bölümüyle, son bölümüyle karşınızdayım. Yani final bölümüyle arkadaşlar. Hemen siz bekletmeden başlayalım diyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone olmazsanız abone olun, like ve yorum atmayı unutmayın. Beğenenlerin inşallah sınavlarına güzel olacağını diliyorum. Beğenmeyenlerin de canı sağ olsun. Yanında şu an Hasan yok. O antrenmanı varmış. O yüzden ben tek çekeceğim. Zaten o da fazla bilmiyordu oyunu. Hemen bekletmeden başlayalım arkadaşlar. Bu seferki parkur haritamız biraz daha zor olacak. Hani en son kaldığımız yer sanırım dördüncüydü. Bu sefer kafamdaki zırhı ve ayağımdaki şeyi çıkaracağım. Ayakkabıları. Öyle lavanın üstüne atlayacağım. Biraz zorlaştıralım diyorum arkadaşlar. Çünkü kolay oluyor. Hemen yapayım şunu. Evet, bir de tabi Golden Apple yemem lazım. Evet, spawn point çekmiştik hatta buradan. Hemen başlayalım arkadaşlar videomuza. Tamam. Tamam, geçtim arkadaşlar. Hemen yapayım şurayı. Oy, biraz zormuş. Evet, gördüğünüz gibi ben nedense çok kolaymış gibi geçiyorum ama. Allah, düştüm düştüm düştüm. Bir şey olmadı lan. Oo, ateş direnci varmış, iyi. Allah, gene düştük. Golden Apple yediğim için ateş direncim var, yine düştüm. Keşke yemeseydim lan, daha zor olurdu. Allah, yine düştük. Ya oğlum ya, niye atlayıp durmuyorsun sen ya?
Evet, gördüğünüz gibi geçtim. Keşke Golden Apple yemeseydim diyorum. 3 dakika daha ateş direncimiz varmış. Hemen yapalım. Jump down diyor. Aşağı atlayın diyor. Uhu, herhalde suya düşeceğiz. Yoksa öyle bir anlamı kalmaz. Aferin diyor. Sağa döneceğiz. Soru cevap gibi bir şey diyor. Mine kart alın diyor yine. Şunu koyayım. Şunu koyayım. Neyse oyun kasıyor. Şöyle, he, tamam, iyi oldu. Starship Hammer. Spawn point check demiyor. Hemen spawn point check demiyor. Şu ekranı da döndüreyim arkadaşlar. Evet. Döndürdüm. Lan ben niye kaçıyorum ki? Yine kart alın diyor. Heh, şimdi oldu. <clears throat> İnşallah bu videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Size başka bir şey istediğim yok. Like atın, abone olun, yorum atın güzel güzel yorum atanlar da ellerinize sağlık. Teşekkür ediyorum güzel yorumlarınız için. Bir 6-15 like atarsanız sevinirim. Oha. Şu üçüncü çağdan başlayacağım. Herhalde burada bir yerde çıkış olacak diye biliyorum. Çıkışı bulacağız. Canavar da yok niyeyse. Ay. İki tane chest var. Exit yok. Chestler zaten boştur kesinlikle. Öyle süs niyetine koymuştur biliyorum. Herhalde burada da chest var. Aynen. O zaman birinci uçaktadır. Exit. Kaçsana oğlum ya. Aynen gördüğünüz gibi exit diyor. Atlamayacakmışız. Ardından inelim. Evet, yine aferin diyor. Yani well done. Son bölüm iyi geçmiştir diye düşünüyorum. İnşallah bu videomu çok beğenmişsinizdir. Ben beğendim açıkçası. Zaten beğenmeyen de yoktur. Yine spawn point çek diyor herhalde. Aynen, çekelim biz. Level 6 yani level 6'dayız arkadaşlar. Son bölüm. Spawn point. Hemen. Ya da direkt 2A yapayım. Şuradan başladık. Evet. Çektik arkadaşlar. Hemen gireyim şuraya.
Yine minecart alacağız. Chest'ten minecart alın diyor. Biz böyle mi gideceğiz? Oo, bayağı bir uzun desene. Bizim bu kadar geçtiğimiz labirent. Yapan ellerine sağlık arkadaşlar. Çok güzel bir parkur haritası yapmış. Sizler için araştıracağım ben arkadaşlar parkur haritasını. Fazla parkur haritası bulursam onu da çekeceğim. Şunları yere atayım da ne olur ne olmaz. Burada yanlış bir yer çıkacak kesin, o kesin de. Spawn point'imizi burada çekelim. Spawn point 2A boşluk bırak. Evet. Yine başlangıç noktalarını ayarladık. Ne diyor? Kim yaptı diyor. Wither Skull mu Herobrine mi? Ben Steve diye düşünüyorum. Aşağı atlayalım. Yanlış. Yok ama ya. Ama doğru ya. Hemen geri yapayım o zaman. Yeniden dok. Herhalde yan bir dakika bakayım. O zaman tamam. Bu yapmış. Hadi ne olur olacak. Allah'ıma bildim. Vallahi bildim. Vallahi diyor. 25 çarpı 2 diyor. Benim bildiğim 50 galiba ya. Dur yine de bir hesaplama yapayım. Tamam aynen öyle. Correct diyor. Duvar diyor. Bu soruyu anlayamadım ama kesin şudur. Aynen şu. Tamam kimmiş tamam. Soruyu anlayamadım arkadaşlar, hemen yapalım. Not yapmıştım galiba. Aynen biraz uzun geçiyoruz. Hemen şunu.
Aynen tamam buydur. Diamond'dır. Aynen ya. Yok yok. Evet piston. Vallahi bildim. Evet ya, haritanın yapımcısı kimdir diyor ama Stolen Field diye biliyorum. Hemen inelim. Bunu da bildim. Aynen doğru çıktı. London Kulesi yani şu hani Paris Kulesi mi Eiffel Kulesi mi nedir? Onu soruyor ama kesin şudur. Correct well done diyor. Aferin diyor. Şimdi ne oluyor? Thank you for playing. Evet haritayı oynadığın için teşekkürler. YouTube adresim filan diyor. Twitter'ım filan. Haritamızı bitirdik arkadaşlar. İnşallah haritamızı beğenmişsinizdir. Güzel bir parkursa lütfen söyleyin arkadaşlar. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Umarım. Hemen şu gideceğimiz yere nereye götürüyor ona bakalım. Oradan videoyu sonlandıralım arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir ya. Size az olsa emek veriyorum. Ya da hiç vermesem bile yine de bir like atsanız ne olur yani. Bir saniyenizi ayıracaksınız. Ay inşallah. Aa ben ne diyordum? İlk başta hatırlıyor musunuz? Şu o ara yerden geldik. Orada diyordum ne oluyordu? Demek ki sonu olmuş orada. Bence oradan bir görev biliyordum. 4 demişim. Evet. Haritamız bitti arkadaşlar. Hemen şu görüntüyü önden vereyim. Hasan da kızar da boş ver zaten. Gerek yoktu. Evet arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. İnşallah bu videomu beğenmişsinizdir. Abone olun, like atın ve yorum atmayı unutmayın. Beğenenler inşallah sınavına 100 alır. Beğenmeyenlerin de canı sağ olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hoşça kalın.